Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün tekrar Minecraft serimize devam ediyoruz. Evet, Minecraft biraz uzun oldu atmayalı, kusura bakmayın. Biraz internette sıkıntılar var, o yüzden atamıyorum. Ayrıca burada hava biraz bozdu. Şu anda onunla uğraşıyorum. Komşular böyle çarpıyor birbirine, sesim kötü gelebilir. Hatırladığım kadarıyla en son buradan şey kazıyorduk, obsidyen kazıyorduk. Devam edelim ona. Bayağı obsidyen gerekli çünkü bize. Her bokta obsidyen kullanılıyor herhalde. Bir nether şeyi yapacağız. Nether'e gitmek için malzeme yapacağız. Büyü masası için malzeme yapacağız. Her şey bununla yapılıyor yani. Bunu bayağı lazım bu. Herhalde buradan topladıklarımız yeter bize. Yani yetebilir. Kaç tane olacak bilmiyorum toplam ama büyük ihtimalle yetecektir. Evet, geçen bölümde burada birkaç arıza yaşamıştık. Ben tam burada obsidyen keserken geldi, bir dakika arkadaşlar. Tamam geldim beyler, kusura bakmayın. Tam böyle hazırlanıyorum, video çekeceğim diyorum. Oradan buradan yazı yazıyorlar. Sıkıntı çıkıyor. Tamam, sıkıntı yok ya. Evet, şimdi bu obsidyenleri tam dizimini hatırlamıyorum ama yani tam hatırlamıyorum demeyeyim de biraz hatırlıyorum. Ona göre dizeceğiz o obsidyenleri. Şuradan kızıl taşı da alacağım. Ona devre kurarız. Evet hadi. Bu elmas kazma bile bunu bu kadar uzun kırıyorsa zaten diğerlerine kıramıyoruz herhalde. Kırsak bile gidiyor herhalde. O yüzden o sıkıntı çıkarabiliyor. Şimdi şuraları kapatalım. Şey bitti. Taş ver. Taş. Bu neyin müziğiydi ya? Çok güzel geliyor değil mi? Çok güzel. Neyse. Ya yapma ya. Nerededir lav mı olur arkadaş? Orası komple lav. Oradan çıkmasın bu lav yan tarafından. Oradan çıkmadı. Buradan da çıkmadı ama şu köşeden çıkabilir. Hemen mouse'u götürdüğüm yerden çıkabilir. En iyisi burayı halledelim ilk önce. Ne obsidyenmiş arkadaş ya. İki bölümdür bunu kazmaya çalışıyoruz. Yaşadığımız atraksiyonlara bak. Arkadan geliyor creeper patlıyor. Lava düşüyoruz. Levellerimiz gidiyor. Oradan ne bileyim zombi geliyor vuruyor. Tam düşeceğim sırada Allah'tan game mode açtım da kurtuldum oradan.
Evet. Şimdi bunun altında lav var. Şunu kırmadan önce... Ha, bunun altında yok. Bunu kapatmıştık değil mi? Bunun altında yok. Tamam. İyiyiz. Relaxed. Relaxed. İyi değil yalnız. Relaxed. Neyse söylemeyeceğim. Bir önemli bir müzikse bir de telif hakkı gireriz. Olmaz. Haram olur o zaman. Değil mi? Giren çıkan bana olur, olmaz. Evet, şu anda sıkıldığınızı biliyorum. Burası böyle sıkacak biraz, yani yapacak bir şey yok. İki tane kaldı zaten. Ondan sonra direkt mağaradan yardıracağız. Başka şansımız kalmayacak çünkü. Şuradan kırık taşı da alacağım. Ben şu tarafta, şurada öldüğüme göre şu taraftan çıkarız. Şu taraftan çıkarız. Şöyle kapat. Şunu ver bakayım. Şimdi o burası bayağı doluymuş. Şuradan bir yerden çıkış olmalı. Burası değil. Ha, burası. Bak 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 bak. Yukarıda hepsi. Yardır yardır yardır. Bu zombiler bizi öper. Burada ne yapmışım ben? <clears throat> Her yere bir şeyler kurmuşum arkadaş. Bak burada fırın var. Bunda ne var? Oo, benim envanter bayağı doluymuş. Bunları gidelim bir boşaltalım eve. O kalabilir orada. Şunu ver. Fırın kalsın orada. Biz de eve gidelim artık yavaştan da ne taraftan gideceğim? Lapis almış mıyım yanıma? Almışım. O zaman onu da alalım. Biri alınır, biri alınmaz olmaz. Orada demir falan da var. Onları da alalım. Zaten demir itemlerin şeyi bitme, kırılmak üzere itemler. Şuradan böyle koya koya çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok. Geldik zaten demire. Bilerek elmasla kazıyorum zaman geçmesin diye. Demirle de kazarız ya. Şurayı maden de şurada da var. Hoppa. Oba! Baksana bunu gerçekten böyle demir ne işe yarıyor la gerçekten? O kadar sıkıntısı yok herhalde demirin ya. O kadar bulunması zor olan bir şey değil herhalde. Nereden çıkabilirim? Sanırım şuradan çıkış var. Koya koya bir gidelim bakalım. Aa, skin var. Geçen sefer de böyle dediğimden vardı ama ben görmediydim. Tamam, çıkışı bulduk. Çık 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 çık. Çok mu derindeyim lan?
Şuraya kadar çıkacaksak ölürüz bunun içinde. Evet, bayağı derindeymişiz ama çıktık. Şimdi bizim ev ne taraftaydı? Önemli olan şu saatten sonra evi bulabilmek. Ben sanırım gördüğüm gibi de ben buralara girmişim zaten. Bak işaretlemişim buraları. Ne yapacağız şimdi? Eve gideceğiz. Sonra kırık taş falan bulur, bir çakmak taşı bir şey yaparız. Çakmak taşı kırık taşla mı yapılıyordu? Ne oluyor? Şeyle mi yapılıyordu? Neydi lan? Çakıl taşıyla. Ev neredeydi? Oha, kar yağıyor lan. Oyunda kar yağıyor muydu? Ben ilk defa bak kar yağışıyla karşılaşıyorum. İlk defa. Çünkü genellikle böyle ben dağın zirvelerinde dolaşmadığım için. Şimdi ev, mekan ne taraftaydı? Şu tarafa doğru bir gidek. Akşam olmadan gidebilirsek iyidir. İnşallah game ulaştırmaya gerek kalmaz da. Ha tamam, ev bu tarafta. Checkpoint yapmışım oraya. Tamam. Bak gördünüz mü? Şuradan şu inekçiyi bir öldürelim. Diyecek var mı bende? Yanımda yok değil mi? Evde de yoktur o büyük ihtimalle. Gel kardeşim. Hop. İki tanecik yettiği kadar. Olduğu kadar. Neydi o, öyle bir laf vardı ya. Olduğu kadar olmadı. Neydi öyle bir şeydi o ya. Bunlar niye hala yetişmemiş? Kemik tozu var. Zamanı gelince lazım olacağınız zaman siz yetişsenize. Bende şey yok, ağaç yok. Gelip toplayacağım sizi. Bunların hepsini gelip gelip kırdık mı? Tamam bak şuradan kırık taş çıkartırız. Ben yol falan da yapmışım. Bayağı oynamayı unutmuşum ben bunu ya. Ne yaptığımı. Evin altına ne yaptık? Şuraya bir blok daha kazabiliriz alta doğru. Oradan şu köşede bir şey mi gördüm? Ha, aşağı gitmişim. Birkaç blok daha aşağı doğru kazarsak şeyi yapabiliriz. Nether portal yapabiliriz. Şimdi bir yukarı kata çıkalım. Ne var ne yok bir bakalım. Burada fırın var. Al sen şunu al. Sen şunu al. Bunda ne var? Kırık taş falan filan. Oo, tahta bayağı varmış bende. Ben de yok zannediyorum. Oo iyi. Ender incisi de var. İki tane elmas var. Şununla 3. Bir elmas kılıç yapalım. Şunu koy. Bunu koyalım. Ha, kırık taş da var.
Tamam, lapisini de koy. Hatta şöyle şunu da verelim. Bunları da koy. Başka koyacağımız ne var? Şunu koyacağız. Ama benim çakmak taşı da varmış. Ben ne diye uğraştım boş boş ya. Vallahi boşa uğraşmışız. Şimdi tahta bu yanımda olsun. Meşale var mı yanımda? Yok. O yüzden şu 30 taneyi ver. Hemen bir meşale şuradan. Ya, ver bana. O bayağı meşale yaptı bu. Tamam. Şimdi hemen şu elmas kazma kalsın da ya da gitsin bu kalsın. Şunları bırakalım. Bize yiyecek de lazım yalnız. Bu şunlar olacak bir şey değil bu şey. Neymiş bu? Patates de olacak bir şey değil bu. Lazım yani, yiyecek de lazım. Onda ağaç var, onda tahta var. Şimdi bunlar hallolsun. Bunlar hallolurken ben de gideyim şey yapayım. Bu ne? Kum mu bu? Kumu da ver lan onu. Kumu da şu elmas kazmayı da alayım da yanlış gidersem. Tam çiğ çiğ ye gitsin ya. Onunla mı uğraşacağız da? Oba. Ben demir itemler yapacağım kendime. Şimdi kaç blok olması gerekiyordu ki ya? Şuradan garanti 2 blok kıracağız. 2 blok garanti gitmesi lazım. Daha rahat olması için. Daha rahat bir portal yapmak istiyorum. Böyle boşluk kalırsa iyi olur. Şurayı şöyle kapatıverelim de. İşimizi zorlaştırmasın. Keşke küreği bırakmayaydım, iyiydi. Bende ok yok. Yanımda yay mı taşıyorum? Ve benim hayaller de güzel ya. Ok yok, yay taşıyorum. Vallahi. Niye bir şeyde dağda çakıl olur ki? Taş lazım bize ya. Bu oyunun temel prensibi taş. Orada taş olması lazım. Değil mi? Ben hiç hastalıktan kurtulamayacağım var ya. Oh. Bir ne yapsam ben ya? Şey yapsam mı? Videoyu kapatıp öyle mi devam etsem? Bu sırada ne yaptığımı anlamayacaksınız. Boş verin. Kapatmayayım hiç. Hiç montaj sıkıntısı yaşarım ben ondan sonra. Ya da şöyle yapalım. Neyse ya daha. Ne yaptığımı siz de görün. Ya da ben size göstereyim, videoyu durdurayım. Bunları kırayım, tekrar açarım. Bu hizada şuradaki taşların hepsini kıracağım.
Tekrar ben kırayım. Kırdıktan sonra videoyu başlatırım. Tamamdır, kırdım beyler. <coughs> Yukarıya geldim. Şimdi buradan ne alacağız? Ben itemleri koydum yerine. 2 tane merdiven aldım. Hemen şundan bir kılıcımı yapayım. Şundan demir itemlerimi yapayım. Bu demirler yoksa şeyde dayanmaz. Nether'e zaten şey yapacağım. Nether'e çok kalmayacağım. Yani o kadar duracak şeyim yok orada. O kadar daha gelişmedim. Sanırım şöyleydi. Aynen böyle. Hemen şunları değiştirelim. Ben bu çıkardıklarımı atacağım. Değiştir hemen. Şimdi şunları şöyle hemen şuraya at. Lan git gelme. Şunu da at. Şöyle. Ah. Game mode'daydım. Game mode. Game mode. Game mode. Hop. Bunları attık. Şunu da at. Tamam. Yak kapat. Yak kapat. Yanmasın ortalık. Şunu ver hele bir. Şunu. Aa, yanlış şey. Yanlış şey. Hata. Ver şu ağaçtan. Ya bu tatlıdan yok mu? Ya tamam dursun ya. Kim uğraşacak onunla? Evet. Şimdi hemen şundan bir tane çubuk yap. Şunu ver. Şunu koy. Bir tane elmas kılıç. Tamam. Onu oraya koymayacağız. Bunu hemen şöyle koyalım. Bunu koy. Şunu şöyle çek. Nasıl yapıyorduk şunu? Kağıdı çaprazı falan mı koyduk? Şöyle mi koyuyorduk? Hayır, şöyle mi koyduk? Aynen böyle koyuyormuşuz. Tamam, hemen şunu da çevir. Koy da koy bunu. Sonra gelip kitap mitap yaparız. İşte büyü masası falan filan. Büyü masası için obsidyen de var. Bir tane elmasımız kaldı. Ben gideyim şeyleri yapayım şimdi. Şeyleri yerleştirelim. Gece olmuş hiç. Yo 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 yo. No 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 no. No senor. Yatsı var. Yatsınızı varsın. Hemen aşağıya gidelim. Hemen gitmesek de olurdu aslında. Bunlar daha yanacak. Gel hele gel.
Şunlar ölsün bir. O öldü. Bu da ölecek şimdi. O da öldü. Tamam. Aşağı doğmaz herhalde de ben şöyle bir gezeyim etrafını. Sıkıntı çıkmasın sonra. Sanırım şimdi biz Nether'e gideceğiz ya. Oradaki Nether'deki yaratıklar biz onlara vurmadığımız sürece bize vurmuyor herhalde birkaçı. Yani bize dalma gereği duymuyor. O yüzden de pek sıkıntı yok. Şimdi biz aldığım merdivenlerden şuraya bir döşeyelim. Tam yanında dursun, bir şey olmaz ya. Koy şöyle şuraya. Ver. Bunu şunu atıver yere de. Yak bakayım şunu. Evet. Şimdi Nether şeyi şöyle 3 müydü? 3 şuradan aynı. Şurada 3 tane koysak yukarı şurada 3 şuraya ben direkt bunu ilk önce taşlı yapayım da. Şöyleydi. Şuraya koyuyorduk. Şunları kır bakayım. Şöyle şuraya. Şöyleydi değil mi? Kare mi olacaktı yoksa biraz daha büyüğü mü oluyordu? Bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Dışarıda çok bir kuş ötüyor. Sesi inan kesin size böyle garanti bir şekilde geliyor. O biraz seste sıkıntı yaratabilir. O yüzden sorry diyorum. Böyle miydi? Yak bakayım. Şurası tahta. Lan. Heh. Tamam. Bu da direkt böyle kare şeklindeydi herhalde. 1, 2, 3, 4. Şöyle olması lazım. Şunları garanti kıracağız. Şuradan geldiğini düşünürsek şöyle ikili mi oluyordu ortada, 3 tane mi oluyordu? İkili olduğunu tahmin ediyorum. İnşallah doğru yapmışımdır. Ama içimde yanlış yaptığıma dair bir his var. O his ne olacak hiç bilgim yok. Şunu bir kıralım. İnşallah bir şeye gelmeyiz yani, onu demeyeceğim. Bir şeye gelmeyiz inşallah. Gidip de dönmemek var yani. Şimdi yapacağımız şey bir eve yukarı. Şunu bir koyalım. Şu merdiveni şöyle şuraya koy, şuraya koy. Kır. Bir gidelim bakalım.
Bir çık yukarıya. Şimdi şunu al sen dayı. Çakmak taşını da al. Şunu şöyle bir koyalım bundan. Tahtaya gerek yok da şey var bana ya. Taş lazım. Ver taşı. Oka gerek koy gitsin oku buraya. Şunu koy şuraya. Şunu şuraya koy. Burada meşale mi varmış? Yok, çubuk varmış. Tamam, sıkıntı değil. O zaman yolcu yolunda gerek beyler. Şunlara bir tıkın bakalım. O dışarıda ne yapıyor lan? Heh. NTR'ye gidelim bakalım ya. O tahta yok mu ya yanımızda? O da kötü. Tahta da almamız lazım. Hiç tahtasız da gidilmez. Bak şöyle. Ah. 9 tane yer. Yallah. Yallah şoförüm yallah. Ops. Tamam. Ya Allah ya Bismillah. Doğru yapmışımdır inşallah. Hadi git. Vallahi doğru yaptık. Daha derine inme gerek mi? Ne yazdı? Nether portal burada. Ha, ben de doğru yapmışım zaten. Nether taşı toplarız şimdi şuradan. Ama benim buradan nasıl çıkacağım mesele o. Şöyle buradan geldiğimi belli edecesine şeyler yapacağım. Aşağıda zombiler var. Ben burada bir kaybolursam çok kötü olur. Ben bir daha yolum... Of, ne biçim kastı. Oo, 15 FPS nedir la? Çok pis kastın. Olmaz. Şuradan ben şunları almayı düşünüyorum da. Çok severim ben ışık taşını. Bayılırım böyle. Koyun koyun yapıyorsun ya, çok hoşuma gidiyor benim. Çok acayip zevkli bir şey. Ops. Alabilir miyiz? Aldık. Şunu ver. Şunu da ver. Bunu da ver. Onu alamayabiliriz. Ama kır gitsin. Aldık. Evet. Şunları da kır. Kır hadi. Kır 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 kır. Ops.
Şunu da ver. Bunu alamadık. Bir tanesi bir parçasını alamadık. Bunu aldık mı aldık. Şimdi oradan çok pis lav geliyor. Tamam zaten burada cehennem burası. Yani öyle diyorlar. Ben buraya bir checkpoint eklesem nasıl olur? Yoksa öbür türlü biz kayboluruz. Tam şeyin oraya, portalın oraya. Şuraya bir checkpoint yapayım ben. Hangi tuştan yapıyorduk onu? Bu değil. Bu tuşların biriydi de. Ayarlar. Ayarlardan değil. Bunda değil. Şey ayarı hangi tuştan ya? M'den miydi? Ha, M'den. Waypoint. Yeni point. Tam buraya ekle. Eve dönüş. Ortalık. Görünür açık rengi seç. Mavi yeter. Tamam. Tamam. Ha direkt ışınlanabiliyoruz bir de. Oo tamam. Çok güzel. Şuradan beni oraya bir ışınlasana. Bakayım da ışınlayacak mı? Vallahi ışınladı. O zaman şöyle yapalım. Bu videoyu burada bitirelim gençler. Okey. Hatta tam şöyle şeyini orada bitirmek istiyorum. Portalını orada bitirmek istiyorum. Sonra gezeriz. Hadi ben kaçtım. Videoyu beğenin, paylaşın, güzel olsun. Tamam, yorum yorum bekliyorum. Hadi ben kaçtım, görüşürüz. Hadi ben görüşürüz.